O kadar basit değil İlyas.
Normalde kaçmak yapmayacağımız bir iş. Biz operasyon adamıyız. Bize düşen görev neyse onu yaparız.
Alparslan'ın planı olur.
Daha onun adının başına sonuna bir lakap eklemedi. Demek ki onu önemsemiyor. Götürsün sıksınlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bomba bir gibi bir haberle karşınızdayız. A T V'nin sevilen dizisi ve rekortmen dizisi yedinci sezona bomba gibi bir giriş yapacak. Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'ın yeni sezon müzik çalışmaları başladı ve yeni günde, yani Ağustos'un sonunda yeni sezon çekimleri başlayacak olan dizide birçok değişiklikler olacaktır. Bildiğimiz olay Alparslan'ın firarı, Çakır'ın tutuklanması, bu gibi bir olaylar yaşandı ve yeni sezona nasıl bir açılış yapacağı merak konusu olmuştur ve birçok oyuncuların geleceği konuşulmaktadır. Bu oyunculardan biri Gürkan Uygun olmuştu, lakin sonradan bu haber yalanlanmıştır. Peki ya Ozan Akbaba diziden ayrılacak mı? Hayır, Ozan Akbaba diziden ayrılmayacaktır. Yeni sezonda yine Ozan Akbaba'nı dizide göreceğiz. Sizin için topladığım haberleri kanala abone olup beğenip yorum yapmayı unutmayın. Her gün yeni video ile karşınızda oluyoruz. Şimdiden hepinize teşekkürler ve saygılar.